Otizm, sosyal ve etkileşim becerilerinin oluşmasını etkileyen bir gelişim bozukluğudur. Otizmli çocuklar adeta kendi dünyalarında cam bir fanus içinde yaşarlar. En önemli tedavi yöntemleri sevgi ve eğitimdir. Özellikle otizmli çocukların ferdi ve sosyal haklarına dikkat çekmek için tüm dünyada 2 Nisan günü Dünya Otizm Farkındalık Günü olarak ilan edilmiştir. Otizm bir hastalık değildir. Otizmliler ilaç aramıyorlar. İnsanlar tarafından kabullenmiş olmayı ve kendilerine diğer insanlar gibi davranılmasını istiyorlar. Lütfen sizler de otizmi ve otizmlileri anlamaya çalışın. Otizm spektrum bozukluğu nedir? Otizm, yaşamın erken dönemlerinde başlayan ve yaşam boyu süren, sosyal ilişkiler, iletişim, davranış ve bilişsel gelişmede gecikme ve sapma gibi özellikler gösteren nöropsikiyatrik bir bozukluk olarak kabul edilmektedir. Otizm spektrum bozukluğunun nörolojik nedenlerden kaynaklandığı sanılmaktadır. Otizm spektrum bozukluğu tanılı bireylerin önemli bir bölümünde beyindeki anormal elektrik hareketlerine bağlı olarak nöbet, istemsiz hareketler, bilinç yitimi ve benzeri nörolojik sorunlar da görülebilir. Otizm spektrum bozukluğu bir ruh hastalığı değildir. Ancak belirtileri bazı ruh hastalıklarını çağrıştırabilir. Yapılan bilimsel araştırmalar, otizm spektrum bozukluğunun çocuk yetiştirme özellikleriyle ya da ailenin sosyoekonomik özellikleriyle ilişkisi olmadığını göstermiştir. Otizm spektrum bozukluğunun kalıtsal olabileceği yönünde bulgular vardır. Ancak buna yol açan gen ya da genler henüz bulunmuş değildir. Ne yapmalı? Sabırlı olun. Otizm spektrum bozukluğu olan çocuklar çevrelerindeki hayal kırıklığına ve gerginliğe karşı hassastır. Bu hayal kırıklığı ve gerginlik güvendikleri birinden geldiğinde başa çıkmaları çok daha zor olur. Dahil edin. Otizm spektrum bozukluğu olan çocukları okuldaki ve dışarıdaki etkinliklere dahil edin. Bundan sadece bizim çocuklarımız faydalanmayacak. Akranları da dünyadaki zihinsel çeşitliliği görüp kabullenerek yaşama dair bir değer kazanacaklar. Dünyayı otizm spektrum bozukluğu olan çocuklara, otizm spektrum bozukluğu olan çocukları da dünyaya tanıtın.
Takıntılarını kabul edin. Otizm spektrum bozukluğu olan çocukların takıntıları olabilir. Onları bu takıntılardan uzaklaştırmak yerine diğerleriyle iletişim kurabileceği bir köprü haline getirin. Yeterli olduklarına inanın. Çocuklar kendilerine güvenilmediğini hissederler ve bu onların başarılarını direkt etkiler. Gerekirse küçük adımlarla başlayın. Ama yola onların eksik olduğunu düşünerek değil, yeterli olduklarına inanarak çıkın. Onların dilinden konuşun. Her çocuk aynı değildir ve tek bir yöntem her çocuğa uymaz. Otizm spektrum bozukluğu olan çocukların güçlü yanlarına, özel yeteneklerine ve tabii ki mücadele ettikleri, zorlandıkları noktalara uyum sağlayın. Zorlukları fırsata çevirin. Bir konuyu öğrenme zorluğu veya problemli bir davranış. Bunlar otizm spektrum bozukluğu olan bir çocuğun gelişimi ve başarısı için fırsatlardır. Aştığınız bir mesele, gelecekteki diğer meseleleri aşabilmek için altyapı olacaktır. İletişim kurun. Biz ebeveynler için okul çoğu zaman bir kara kutudur. Eve o güne dair notlar gönderebilirsiniz. Ailesine, çocuğun evdeki durumunu sorabilirsiniz. Bu iletişim ve geri beslenme hem size hem de ebeveynlere çok faydalı olacaktır. Sakin bir ortam sunun. Kalabalık, dağınıklık ve gürültü gibi çevresel faktörler biz yetişkinlerde bile stres ve kaygı yaratır. Otizm spektrum bozukluğu olan çocuklar ve diğer çocuklar bu uyaranlara karşı daha hassastır. Onlara mümkün olduğunca görsel ve işitsel anlamda sakin bir ortam sunun. Bedensel tepkilerine izin verin. Otizm spektrum bozukluğu olan çocuklar zaman zaman el çırpma, ayağını yere vurma, sallanma, tekrar etme gibi hareketler sergileyebilirler. Bu onların kaygı, stres ve belirsizlikle başa çıkma yöntemleridir. Oyun ve yaratıcılık için destekleyin. Sanılanın aksine otizm spektrum bozukluğu olan çocuklar diğer akranları gibi hayal gücünü destekleyen yaratıcı etkinlikleri severler. Otizm spektrum bozukluğu olan çocukların eksikliklerine odaklanıp onları düzeltmeye çalışmak ve onu keyif alacağı, faydalanacağı etkinliklerden uzak tutmak yerine dahil edin ve cesaretlendirin. Otizm spektrum bozukluğu olan çocukların ailelerine öneriler. Otizm spektrum bozukluğu olan çocuklar için ailesiyle birlikte olmak çok önemlidir. Otizm spektrum bozukluğuna sahip çocuğu olan aileler, çocuğunun yaşantısını ne yönde etkileyebileceklerini bilememenin endişesini taşımaktadırlar.
Aileler bu konuda gereken yardım ve desteği gördükçe kendilerine güvenlerini yeniden kazanmış olacaklardır. Otizm spektrum bozukluğu olan çocuğa sahip anne, babalar, çocuğun bakımı, eğitimi ve sağlığı konusunda bilgi ve beceri sahibi olmalıdır. Aile üyeleri kendi rolleri dışında çocuğun terapisti ve eğitimcisi de olabilmelidirler. Otizm spektrum bozukluğu olan çocuğa sahip anne babalar, çocuğun engelini kabul ettikten ve gerekli eğitim kurumlarına yönlendirdikten sonra çocuğun okul eğitimi için gerekli hazırlıkları yapmalıdırlar. Çocuğun okula alıştırılması açısından evde çocuğun odasına okulun ya da eğitimcinin resminin asılması, okula giderken sevdiği oyuncağını yanında götürmesine izin verilmesi ve okul çevresinin gezdirilmesi yararlı olacaktır. Otizm spektrum bozukluğu olan çocukların eğitiminde ev ortamının kullanılması ve aile bireylerinin doğru rehberlikle çocuklarına yardımcı olmaları çok önemlidir. Otizm spektrum bozukluğu olan çocuğun ev ortamında eğitiminin sağlanmasının yanı sıra çocuğu küçük yaşlardan itibaren sokağa ve komşulara çıkarmak çevrenin çocuğu kabul etmesine ve tanımasına yardımcı olacaktır. Bu arada çocuğun diğer çocuklarla oyun oynaması için gerekli ortam sağlanmalıdır. Ev ortamında otizm spektrum bozukluğu olan çocuğun hoşlandığı etkinlikler öğretmeni ile görüşülerek karar verildikten sonra uygulanmalıdır. Evde yapılabilecek etkinliklerde çocuğun çevresi hakkında bilgi sahibi olması için gerekli beceriler düzeyine uygun şekilde açıklamalar yapılarak öğretilmelidir. Aile üyeleri çocukla birlikteyken konuşarak ve dinlemesine yardımcı olarak iletişim kurmasına destek olmalıdırlar. Evde yapılabilecek etkinliklerde otizm spektrum bozukluğu olan çocuğun tek başına hareket ederek ihtiyaçlarını karşılayabilecek hale gelmesine önem verilmelidir. Kaynaştırma eğitimine, otizm spektrum bozukluğu olan çocuklar eğitim merkezlerine veya rehabilitasyon merkezlerine devam eden çocukların aileleri aşağıdaki önerileri göz önünde bulundurmalıdırlar. Otizm spektrum bozukluğu olan çocuğun başarıları takip edilerek her zaman övülmelidir. Bu durum çocuğun kendisinden bekleneni doğru yaptığını anlamasına yardımcı olacaktır. Otizm spektrum bozukluğu olan çocuğun boş zamanlarında ona eşlik edecek bir abi ya da abla konumunda olacak nitelikte birisi seçilirse ve onu yalnız bırakmazsa sosyal gelişimi yönünden yararlı olacaktır. Otizm spektrum bozukluğu olan çocukların yapacakları işleri organize etmelerine yardımcı olmak amacıyla bir defter tutulması ve yapılacak işlerin, kullanılacak malzemelerin deftere kayıt edilerek kullanılması ve okula giderken hazır olması okul ile aile arasındaki iletişimi kolaylaştırarak çocuğun eğitimine yardımcı olacaktır.
Aynı zamanda çocuğun okul defterinin kapağına ders programını ve ödevlerle ilgili programı koyarak çalışmaları bağımsız olarak takip etmesine yardımcı olabiliriz. Çocuğunuzun bağımsız olarak çalışması ve oyun oynaması sağlanacağı zaman ne yapması, ne kadar yapması, süresi ve çalışmayı, oyunu bitirince ne yapacağına ilişkin bilgiler çocuğa verilmelidir. Otizm spektrum bozukluğu olan çocuklar elle yazı yazma becerisi yönünden oldukça zayıf olup düzgün yazı yazma becerisini kazandırmak oldukça zordur. Bu nedenle otizm spektrum bozukluğu olan çocuklara bilgisayarda yazı yazma becerisini erken yaşta kazandırmak yararlıdır. Otizm spektrum bozukluğu olan çocuk ödevlerini yapmada, not tutmada ve çalışmalarını takip etmede bilgisayardan yararlanacaktır ve başarısı artacaktır. Çocuğa verilecek eğitimin etkili olması için okuldaki eğitim ilkelerinin ev yaşantısı ile bağdaştırılması, aile ve öğretmenin birbirinden yararlanması şeklinde kurulan işbirliği gereklidir. Çocuğunuzun eğitimi için öğretmeniyle sürekli iletişim halinde olunmalı ve evde yapabilecek etkinlikler konusunda görüşü alınmalıdır. Veli toplantılarına sürekli katılmanız okul aile işbirliğini ve dolayısıyla çocuğunuzun eğitimini kolaylaştıracaktır. Çocuğun ders aralarında diğer öğrencilerle iletişimlerine yardımcı olmak için arkadaşlarıyla konuşabileceği konuların listesini vererek ve aile üyeleri ile bu liste üzerinde uygulama yaparak iletişim kurmasını kolaylaştırabilirsiniz. Çocuğunuzla günlük hikayeler ve çizgi film diyaloglarını çalışarak sosyal ortamlarda ne yapacağını bilmesine ve sosyal ortamları daha iyi anlamasına yardımcı olabilirsiniz. Otizm spektrum bozukluğu olan çocuk bazı davranışları nedeniyle arkadaşları tarafından alay edilebilir ve yalnız bırakılabilir. Aileler diğer çocukların çocukla alay etmesini önlemeli ve yaşıtlarının otizm spektrum bozukluğu olan çocuğun özellik ve ihtiyaçlarını fark etmesini sağlamalıdır. Otizm spektrum bozukluğu olan çocuğa sahip anne babaların çocuğun okul öğretmeni, doktoru, psikoloğu, konuşma terapisti, sosyal hizmet uzmanı ve rehber öğretmeni ile sürekli ilişki kurması çocuğun gelişimi açısından çok önemlidir. Aileler çocuklarının bazı olumlu davranışlar için kendisini ödüllendirmesine izin vermeli ve çocuk için de ödüllendirme programı uygulamalıdır. Anne babalar otizm ile ilgili yeni gelişmeleri takip etmek ve otizm spektrum bozukluğu olan çocuğa sahip ailelerle işbirliği yapmak için bu amaçlarla kurulmuş derneklerle iletişim kurmaları yararlı olacaktır.
Otizm spektrum bozukluklarda en sık sorulanlar. Yaygın gelişimsel bozukluk, otizm spektrum bozukluk ne demektir? Yaygın gelişimsel bozukluklar, otizm spektrum bozukluklar temel olarak sosyal etkileşim, dil becerileri, sosyal iletişim ve soyut algıda imajinasyon gelişme gecikmesi ya da tamamen gelişememe olarak tanımlanabilir. Ek olarak stereotipik, basmakalıp davranış, ilgi ve aktiviteler sık görülür. Tüm bu özellikler zekadan, zihinsel işlev kapasitesinden bağımsızdır. Beynin belli bölgelerinin işlevlerinin farkından kaynaklanmaktadır. Neden spektrum? Spektrum kavramı özelliklerin hafif düzey ve az sayıda oluşu ile çok belirgin düzey ve çok sayıda oluşu arasında değişebilmesinden kaynaklanmaktadır. Kimi bireylerde tüm özellikler tamamen belirgin olarak gözlenirken kimilerinde özelliklerden bazıları çok hafif olarak kendini belli eder. Tanı nasıl konur? Tanının varlığı uluslararası mutabakata varılmış tanı sistemleri ile ortaya konur. Bu spektrum içindeki tüm bozukluklar için farklı tanı kriterleri mevcuttur. Örneğin, otizm tanısı için anormal gelişim özelliklerinin 3 yaşından önce başlamış olması ve karşılıklı sosyal iletişim ve etkileşimde niteliksel bozulmalar, kısıtlı, tekrarlayıcı, basmakalıp davranış, ilgi ve aktivitelerin varlığı gereklidir. Tüm bu alanlarda özellikler belirli sayıda belirtiyi göstermelidir ve başka tıbbi tanılarla açıklanabilir olmamalıdır. Tanı önemli mi? Tanının ne olduğu şu durumlarda önem kazanır. Uygun tedavi yaklaşımının seçilmesi, beklentilerin şekillenmesi, özelliklerin anlaşılması ve bu özelliklere yönelik adaptif yöntemlerin geliştirilmesi, profesyoneller arasında ortak bir dil kullanımı, rapor düzenlenmesi ve rapor için devlet desteği. Her çocuk birbirinden farklı olumlu ve olumsuz özelliklere sahiptir. Uygulamada tanıdan çok bu özelliklerin doğru anlaşılması ve kullanılması ön plandadır. Tanıyı kim koyar? YGB, OSB tanısı mutlaka bu alanda eğitim görmüş bir tıp doktoru tarafından konur. Mutlaka çocuk psikiyatristi görmeli midir? Tanının netleştirilmesi, tedavinin düzenlenmesi, ek tanıların teşhis ve tedavisi önlenebilir ya da tedavi edilebilir, sebebi bilinen nörolojik, endokrinolojik, metabolik vesaire tanıların atlanmaması için mutlaka en az bir kez bir çocuk psikiyatrisi uzmanı tarafından değerlendirilmelidir.
Tanı ömür boyu mu yoksa geçici mi? Tanının varlığı problemin ömür boyu olduğu anlamına gelmez. Uygun genetik özellikler ve tedavinin varlığında belli bir süre sonra YGB özellikleri tanı konma kriterlerini karşılamayacak düzeyde iyileşme gösterebilir. Bu durumda tanı geçici olmuş olur. Fakat genel anlamda bu tanı grubuna ait özellikler nitelik olarak azalsa da nicelik olarak pek azalmazlar ve vakaların çoğu tanı kriterlerini ömür boyu karşılamaya devam eder. Neden biz? Bu sorunun cevabı net olmasa da burada özellikle genetik faktörler sorumlu görülmektedir. Yaygın gelişimsel bozukluk tanılı bireylerin akrabalarında yaygın gelişimsel bozukluk ve sosyal iletişim zorluklarına daha sık rastlanmaktadır. Yetiştirmenin bir etkisi var mı? Yetiştirmenin bozukluk varlığına etkisi yok gibi görünmektedir. Fakat var olan problemi olumlu ya da olumsuz yönde etkileyebilir. Ciddi anlamda sosyal uyaran eksikliği, gün boyu TV seyretme problemi pekiştirebilmektedir. Özel eğitim mutlaka gerekli mi? Her çocuk ve her yaş grubunun farklı kısıtlılık ve ihtiyaçları vardır. Genel bir değerlendirme ve tedavi planı geliştirme amacıyla özel eğitim uzmanının değerlendirmesi gerekir. Bu tanı grubundaki bozuklukların tedavisi özel eğitimdir. İlaç tedavileri eğitimi kolaylaştırmaya ya da eşlik eden sorunları ortadan kaldırmaya yöneliktir. Nasıl yaklaşmalıyım, ben ne yapabilirim? Problemin doğasını anlayarak çocuğunuza uygun hedef, yöntem ve beklentilerini doktorunuz ve özel eğitimcinizin işbirliğinde şekillendirmek, eğitim yöntemlerini mümkün olduğunca düzenli ve sık olarak özel eğitim seansları dışında da uygulamak, sosyalleşmesini arttırıcı önlemler almak, çevresini, imajinasyonu arttırıcı uyaranlarla zenginleştirmek, sosyal iletişimi kısıtlayıcı, tek düze uyaranları kısıtlamak, işaret dilini kullanmayı teşvik etmek. Başka problemler gelecekte eklenir mi? Epilepsi gelişme riski özellikle ergenlik çağında artmaktadır. Duygu durum bozuklukları ve bazı psikotik bozukluk sıklığı artabilmektedir. Bu konuda yeterli sayıda çalışma yoktur. Başka çocuk yaparsak aynı durumla karşılaşır mıyız? Geniş anlamıyla yaygın gelişimsel bozukluk tanısına kardeşlerde rastlama oranı %2 ila 4'tür. Kardeşinde otizm gelişme ihtimali yaklaşık %1'dir. Vakanın şikayetlerinin ağırlığı arttıkça kardeşinde de benzer bozukluk görülme olasılığı artmaktadır.